Videonun başında zamanınızı çalmamak için söylüyorum. Bu video YKS'ye hazırlanan arkadaşlar içindir. Hedefi MSÜ olanlar için doğru bir rehberlik videosu olmayabilir. Hedefi MSÜ olanlar zaten oldukça iyi çalışsınlar. Çok az bir süreleri kaldılar. Onlara da buradan kolay gelsin. Şimdi YKS'ye hazırlanan arkadaşlar kaldığına göre olaya girelim. Bildiğiniz üzere MSÜ'yü ÖSYM tarafından hazırlanan Milli Savunma Üniversitesi'nde girmek için yapılan bir sınav. Ve bu sınav neredeyse TYT ile de aynı. Ancak bence bu sınava girmemizin temel sebebi içeriğinden daha fazla o atmosferi yaşamak için girilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sınav ortamında bizi ne beklediğini tahmin edemeyebiliriz. O anki heyecanımızı nasıl kontrol edeceğimizi bilemeyebiliriz. Ve bence bunu öğrenmek için elimizde büyük bir şans var. Ve bu şansı kullanıp sınava girmemiz lazım. Ama burada bence çoğumuzun yaptığı büyük bir yanlış var. Parçaya odaklanmak, bütüne odaklanamamak. Yani bizim hedefimiz MSÜ değil ki. Biz YKS'ye gireceğiz. Bunu unutmamak lazım. Bundan dolayı düzenimizi tamamen bozmaktansa ufak revizelerle beraber TYT çalışmalarını artırmak bence daha mantıklı. Yani şu an birçoğumuz AYT ilerlemesine odaklanması lazım. Yapacağımız büyük TYT kampları bizi AYT'den de geri bırakabilir. Hatta daha kötüsü şu anki ilerlememizi bile kaybetmemize sebep olabilir. Bundan ötürü işin büyük kısmını AYT'de bittiğini unutmayıp MSÜ'ye kadar özel bir çalışma yapacaksak bile AYT'deki ilerlememizi tamamen salmadan ilerlesek çok daha süper olur. Şu an yaklaşık olarak MSÜ sınavına 35 gün var. Ve bence bu süreci ekstra branş denemeleriyle veya gerekirse spesifik olarak eksik konu çalışmalarıyla desteklemek bence en mantıklısı. Çünkü eğer tek tek tüm konulara bakarsak da çok fazla zaman kaybedeceğimizi düşünüyorum. Ayrıca şu an 12. sınıfların ara tatil dönemi olduğu için de bence bu değerli vakitlerini bu şekilde kaybetmelerini istemeyeceklerini düşünüyorum. Yani çünkü az bir zamanınız var, tatiliniz var ve bu vakti AYT adını kullanırsanız daha verimli olacağını düşünüyorum. Kısacası MSÜ önemli ama çok da değil. Sonucuna odaklanmaktansa sürece güvenelim ve TYT AYT dengesini kurarak devam bir şekilde yolumuza bakalım. Arkadaşlar ekstra olarak WhatsApp kanalıma katılabilirsiniz. WhatsApp kanalımda hem hayat hem de YKS hakkında içerikler paylaşıyoruz. Bunların doğrultusunda bazen etütler planlıyoruz. Bazen birbirimizin uykularını takip edebileceğimiz sistemler paylaşıyoruz. Ve bu şekilde birbirimizi hem disiplin hem de sorumluluk katıyoruz. Eğer isterseniz açıklamadaki linkten WhatsApp kanalıma katılabilirsiniz. Bunun haricinde eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.